on günde on santim saç uzat. İnanılmaz. İşte bu ürünle dökülmüyor. beş karış uzamış. Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi iki bin yirminin en güncel saçlarımı nasıl hızlı uzatıyorum ve hangi ürünleri kullanıyorum videosuna hoş geldiniz. Geçenlerde bir gün şu bebek saçlarımı şekle sokamayınca ve kahkülmüşçesine bu şekilde gözümü hatta yüzümün önüne gelince ne oluyoruz ya dedim. Bu tarz saçlar bende yoktu. Bunlar nereden çıktı dedim. Ben yeni ürünlere başladım ve kullandığım yeni ürünlerin yaklaşık bir bir buçuk ay arası oluyor. Bu kadar kısa sürede bu kadar etki ettiğini o an anladım. Bunlar benim hiçbir şekilde uzamayan, asla belli bile olmayan bebek saçlarım arkadaşlar. Ve tabii ki bu şekilde şu saçlarımın aralarında da asla uzamayan ama şimdi epey bir uzamış saçlarım var. Şu anda şekle falan da sokamıyorum. Bakar mısınız? Bu burada duruyor, gitmiyor falan. O yüzden şöyle yaptım. Artık yapacak hiçbir şeyim yok. Bu şekilde tamamen uzayana kadar bebek saçlarım yarım yamalak durmaya devam edecek. Açıkçası bu şekilsizlik birazcık benim hoşuma gidiyor. Pek şikayet etmiyorum. Çünkü hayatımda hızlı da saçları uzayan biri olarak hep saçlarım normal uzamıştı. Yani normal kestirdiğim saçlarım uzardı. Bu şekilde böyle bebek saçlarım ya da hiç çıkmayan, hiç uzamayan şurada aradaki saçlarımın uzadığına ilk kez tanık oluyorum. Onun dışında saçlarıma da gelirsek, sadece bebek saçları değil. Şu saçımın önleri hemen şuraya bir video çekmiştim. Geçen aylarda saçlarımı kendim evde kesmiştim ve şu kadar kısacık bir şekilde kestim. Yani en önü bu kadar kısa bir şekilde başlıyordu. Zaten buradaki fotoğrafta da çok net görebiliyorsunuz. Ve saçlarım şu an nerede? Şuradaki saçımın bu kadar uzaması resmen artık dört beş karışa denk geliyor. Bu saçlar bu kadar hızlı nasıl uzadı? Merak ediyorsanız tekrar hoş geldiniz. Videoya geçebiliriz o halde. Şimdi daha önce de bir saç uzatma videosu çekmiştim. Hemen linkini bırakıyorum buraya. Orada söylediğim her şeyin hala arkasındayım ve her şeyi hala yapmaya devam ediyorum. Ama o videoda anlattığım şeyleri tekrar bu videoda anlatmayacağım. Çünkü tekrar etmek istemiyorum. Bence siz eğer saçlarınızı uzatmak istiyorsanız ve o amaçla bu videoya geldiyseniz önce mutlaka o videoyu da izleyin. Yani ikisini birlikte izlerseniz eğer çok daha anlaşılır olabilir sizin için. Bu arada bu videoda göstereceğim ürünlerin hiçbiri reklam ya da sponsorlu değil. Onu da söyleyeyim. Bayağı bildiğiniz indirimleri falan kovaladım. İndirimlerde daha ne kadar fiyat düşebilir diye bekledikten sonra satın aldım. Yani kendim parasını verip kendim satın aldım ve deneyimlediğim ürünler. Dönem dönem saçlarımda dökülme problemleri yaşıyorum. Daha önceden de yaşamıştım. Onu halletmiştim. Ama bu geçtiğimiz aylarda tekrar yaşamaya başladım. Ben de yeni bir ürün arayışına geçtim. Dedim şampuanımı kullandığım ürünleri bir değiştireyim. Ve böyle iki tane ürün gördüm. Bunlardan bir tanesi şampuan. Ducray'in bu şampuanı. Önce size şöyle odaklayarak yakın göstereyim. Çünkü siz ekran görüntüsü falan almak isteyebilirsiniz. Arkadaşlar ben son bir buçuk aydır bu şampuanı kullanıyorum. Diyor ki vitamin B beş, B altı ve G sekiz içeriği ile günlük kullanıma uygundur yazıyor ürünün açıklamasında.
Daha önce saç dökülmesine karşı kullandığım şampuanların çoğu duştan çıktıktan sonra saçlarımı acayip kurutuyordu. Bundan da onu bekledim. Açıkçası saçlarımı hiç o şekilde kurutmadı. İnanılmaz saçlarımı hızlı uzatan bir ürün oldu bu. Asıl bomba birazdan göstereceğim ürünle bu ikisi combo müthiş derecede saç uzatıyor. Şimdi asıl bomba ürüne gelmeden önce birazcık aslında sırasıyla gitmek istiyorum. Yani sırasıyla ben ne yapıyorum onu göstermek istiyorum. Duştan çıktıktan sonra saçlarımı açmak için sadece bu ürünü kullanıyorum arkadaşlar. Yine ekran görüntüsü alabilirsiniz isterseniz. Ama çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu ürünü sadece saçlarımın uçlarına kullanıyorum. Bu tarz ürünleri gerçekten saç diplerinize ne olur sürmeyin. Saç diplerine süreceğimiz bomba ürün birazdan gelecek. Sadece bir pompası inanılmaz yeterli oluyor. Bundan bir pompa elime alıyorum. Hafif elimde dağıttıktan sonra şöyle hızlıca saç uçlarıma önce buraya sonra buraya tamamen yeterli oluyor. Çünkü bu işlemi saçlarımı kolay açabilmek için, kolay tarayabilmek için yapıyorum. Bu arada en son videosunu çekerek saçlarımı kesmiştim. O zamandan bu yana saçlarım da gerçekten epey uzadı. Çünkü bayağı bir kısaydı. Ben şu bebek saçlardan ve şuranın şokundan saçlarımın boyuna pek dikkat edememişim. Evet, şimdi tarama kısmına geleceğiz. Tarağımı değiştirdim. Hemen onu gösteriyorum. İnanılmaz, koşun gidin alın bu tarağı arkadaşlar. Bunu saçlarımın uçlarına sürdükten sonra bu tarakla saçlarımı tarıyorum. Gerçekten bu tarağı kullanmadan önce kullandığım tüm taraklar aslında saçlarıma çarpı iki üç zarar veriyormuş da benim haberim yokmuş. Bu Tangle Teezer tarzı bir tarak. Nashita diye okunduğunu düşündüğüm marka. İsmini şuraya da bırakırım zaten. O markanın Professional Series yazıyor üzerinde. Bu serisindeki bu tarak. Bu tarağın şu dişleri saçlarınızı o kadar kırmıyor, o kadar yıpratmıyor ve yolmuyor ki. Bu tarağa gerçekten bayıldım. Bu tarağın bir büyük boyu var, bir de bu boyu var. Bu boyu da küçük boy sayılmaz bu arada, bakın avucumun içi kadar. Açıkçası büyük boyuna ben gerek duymadım. O yüzden bu ürünü aldım. Daha önce de bu tarağı kullanıyordum ben. Bu şekilde bir tarak. Ve bu tarakla saçlarımı ne zaman duştan sonra ya da günlük hayatımda tarasam oturup ağlayacak gibi oluyordum. Çünkü böyle haldır huldur o kadar çok saç dökülüyordu ki yani kafam bu tarağın üstündeydi. Yani bütün saçlarım bu tarağın üstünde olduğu için artık kafam bu tarağın üstündeydi neredeyse. Açıkçası Tangle Teezer almak üzereydim. Fakat bu ondan çok çok daha uygun fiyatlı bir tarak. Aşağıya isterseniz linklerini de bırakırım bu arada tüm bu ürünlerin. Bu tarak da dahil olmak üzere her şeyin linkini aşağı bırakabilirim. Şimdi hemen bir test yapalım. Bir deneyelim. Yani mutlaka dökülecektir de yani. Bir iki tel falan. Bakın. Sıfır. Sıfır. Bir iki tel bile dökülmüyor.
Dökülmüyor. Sıfır. Elime bir tane geldi. Bir. O da ben çektim artık böyle. Tuttum böyle çektim hani. Dökülmüyor. Gerçekten dökülmüyor. Duştan sonra da çok az dökülüyor. Çok çok az dökülüyor ki ben dediğim gibi duştan sonra neredeyse bütün saçlarımı bırakırdım tarağa. Şimdi taraktan artık gelelim mi bomba ürüne? O da bu serum arkadaşlar. Yine Ducray markasının. Görüyorsunuz. Şöyle bu ikisini aldım ve bu ikisi gerçekten birer harika. İkisi birlikte muhteşem bir combo. Arkadaşlar bu şöyle bir üçlü serum. İçinden bu şekilde ürünler çıkıyor. Bu ürünlerin her biri birer aylık. Şunun altını çizerek söylemek istiyorum. Düzenli kullanım çok çok önemli. Bu tarz ürünleri düzenli kullanmadıktan sonra gerçekten hiçbir sonuç alamazsınız. Ben inanılmaz düzenli kullanıyorum. Bu tarz şeylerin gerçekten düzeninden hiçbir zaman şaşmam. Bu ilk şişem görüyorsunuz bitti. İkincisinin de bayağı neredeyse yarısına gelmek üzereyim. Üçüncüsü hala duruyor. Ben şu ürünün daha yarılarındayken aslında sonuç almaya başladım. Bu ürünleri saç dibinize sıkıyorsunuz. Günde on ile on iki fıs arası. Ben nasıl uyguluyorum? Buraya bir fıs sıkıyorum. Sonra parmaklarımla saç diplerimi onu dağıtıyorum. Sonra mesela saçımın şu kısmını ayırıyorum. Buraya sıkıyorum. Saçımın bu kısmını ayırıyorum. Buraya sıkıyorum. Arkaya geliyorum. Gelişi güzel arkadaki böyle diplerine teker teker sıkıyorum. Ve saçlarımın diplerini bir güzel ovalayarak masaj yapıyorum ve ürünü tüm saç diplerime olabildiğince yedirmeye çalışıyorum. Yaptığım tek şey bu. Çok kısa sürüyor ve bunu ben her akşam yapıyorum. Çok çok memnun kaldım. Özellikle bu ikisini birlikte kullanmak bence çok daha iyi geldi. Bu arada bu ürünün üzerinde kronik saç dökülmesi karşıtı losyon iki yüz kırk dokuz doksan yazıyor. Yine ekran görüntüsü almanız için şöyle bırakıyorum. Fakat ben iki yüz kırk dokuz doksana almadım. iki yüz on yedi T L'ye aldım bu ürünü. Ve size şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu ürünlerin dediğim gibi isterseniz eğer aşağıya yazın, linklerini bırakabilirim. Lütfen ilave etmek istediğiniz ekstra bir şeyler olursa aşağıya onları da yazın. Çünkü ben de okuyorum onları. Bilmemiz gereken ekstra bir şey olursa sizin sayenizde biz de öğrenmiş olalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma bilmiyorum hala abone misiniz ama abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olduktan sonra hemen abone ol butonunun yanındaki zil butonuna basarak bildirimleri de açabilirsiniz. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.